Amerika AT&T 13 Pro Max cihazlarımız arkadaşlar ikisi de. Şimdi cebimi koydum. Türkiye Vodafone sim kartımı koyuyorum. Birinci telefonuma. Takmayacağım. İkisini aynı anda takacağım arkadaşlar. Bu da yine 13 Pro Max. Bu da Amerika AT&T. Evet arkadaşlar. Birincisini, ikincisini de takalım. Menüyü gördünüz arkadaşlar. Şu menüden Amerika AT&T'yi seçip Auto'yu seçip kabul et dedim. Aynısından bunu yapıyorum. LTE Auto kabul et. Şimdi arkadaşlar sürdür diyorsunuz. Wi-Fi'yi kapatalım. Wi-Fi'yi kapatalım. Şimdi iMessage'lar çalıştı gördünüz zaten. LTE otomatikman geldi. Bunda. Kişisel erişim noktası otomatikman geldi. LTE'miz geldi. Kişisel erişim noktası geldi. Evet. Şimdi arkadaşlar diyecek ki arama yap, arama al, internet yap. Ona da deneyelim arkadaşlar. Bunda da arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi bunu da gösteriyorum size arkadaşlar. Genel hakkında iPhone 13 Pro Max sim kilitli. Sim kilitli. AT&T operatörüne ait kişisel erişim noktasından tutun. Her şey aktif halde çalışıyor. Görüyorsunuz kişisel erişim noktasını. Hayırlı olsun.